Gönder Ender trenlerini. Franklin'in altından geçiyorlar. Diesel geliyor. Percy geliyor. Percy Diesel'ı hemen itmeye başladı.
Tamam hemen
Maymunlu. Aa, Kaplanlı Thomas. Bir numara Thomas da Kaplan Thomas'ı itiyor değil mi? Gel bakalım Carly. Carly de geçiyor. Aferin sana Carly.
Ya onu çok
Trenlerimiz çok yaramaz oldukları için hepsi burada düştü. Çocuklar bu trenler çok yaramazdır. Hepsi düşüyor ama Diesel geliyor. Yavaş yavaş gitti, yavaş yavaş geldi. Aferin sana Diesel. Ender'le trenlerimizi raylarda gezdiriyoruz. Thomas ve arkadaşları raylarda gezmeyi çok seviyorlar. Oo, küçük trenlerimiz de oradalar. Size tanıştırayım mı? Turuncu Nia, siyah Diesel, mavi Gordon, soğuktan üşümüş bir Thomas, çamurlu Percy, Young Baho, Bruno, Sandy, tekrar Nia, Kana, çamurlu Thomas, bir numaralı Thomas, Biff ve Hero. Bu da Ender. <laughs> O da Enderiko. Bir de sizinle yaramaz gelemeyen trenlerimizi tanıştıracağım. Bir de küçük bir kaplan tanıştıracağım. Küçük bir kaplan. Siyah ineğimiz. Yaramaz maymunumuz. Ve kahverengi ineğimiz. Çiftliğimizde her zaman çok eğlenceli şeyler oluyor değil mi Ender?
Evet.
Mesela bu yaramaz bir Thomas burada kalmış. Kaplanlı bir yaramaz Thomas. Burada kim var? Carly. Carly niye yoldan çekilmiyorsun? Yapmayın bunu. Düştüler. <laughs> Düştüler, gördünüz mü bu? Bunlar yollarında da gitmiyorlar. Hep böyle bir yoldan çıkmalar, yaramazlıklar değil mi?
Evet.
Düşme sakın. Durun bakın şimdi size kimi göstereceğim. Yere düşmüş bir Diesel. Onu alalım. Diesel'ı aldık, raylara tekrar koyalım. Yere düşmek yok. Yere düşerseniz canınız acır. Yoldan çıkmak da yok. Yolumuza devam edelim. Gel bakalım Carly. Dümdüz git bakalım, sakın yoldan çıkma. Ender geçiş izni mi verdin ona?
Evet. Aha.
Ender sen en çok hangi treni seviyorsun?
Thomas.
Thomas'ı mı?
Evet.
Ben hangisini seviyorum biliyor musun? Percy!
Yiyordum.
<laughs> Ben yeşil Percy'yi çok seviyorum. Çünkü çok tatlı. Ama Thomas'ı da seviyorum. Ve ikinci en sevdiğim de sarı Carly. Bak ne yaptı bak. O da onu attı oradan. Herkes yaramazlık yaptı. Yoldan çıktılar değil mi? Ama Kaplan Thomas geliyor.
Ve Thomas'la dizi
Çocuklar, siz en çok hangi treni seviyorsunuz? Hangi treni seviyorlar? Onlara el mi sallıyorsun?
Evet.
Soruyorum ben, onlar en çok hangi treni seviyorlardır? En çok hangi treni seviyorlarsa yorumlara yazsınlar, tamam mı?
Bence Thomas'ı.
Thomas'ı mı seviyorlardır? Bir numaralı Thomas'ı. Gidiyor oradan. Dizeli iterek gidiyor dizeli.
Yok, hayır.
Al al, bak ne oldu bak. Bak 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 bak.
Ah, İttirme yarışı.
İttirme yarışı mı oldu?
Thomas kayı yakalıyor. Thomas
<laughs> Yakalıyor mu? Çocuklar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz. Bize abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.